Merhaba sevgili gençler. 28 günde TYT Biyoloji bitireceğimiz kampımızın 14. gününe, yani yolun yarısına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte bilimsel yöntem basamakları ile ilgili detayları göreceğiz. Bu video içerisinde dikkat etmenizi istediğim noktaları söyleyecek olursam, bilimsel yöntem basamaklarını sırasıyla bilmenizi istiyorum. Bir de nitel gözlem, nicel gözlem, bağımlı değişken, bağımsız değişken bunlar ne? Onları da iyi bir şekilde bilelim. Ben zaten örneklendirerek basit bir şekilde bunları sana anlatacağım. Ben hazırım, sen de hazırsan kitabımızı açalım ve kamp yoluna işaretimizi atalım. İçindekiler kısmını açtığımda bugün anlatacağım konunun sayfa 58'de yer aldığını görüyorum ve bugünkü videonun sonrasında da TYT Biyoloji'nin ikinci ünitesini bitirdiğimizi de görüyorum. Tebrik etmek istiyorum ilk olarak. Hemen de kamp yolunu işaretlemeye gidiyorum. Hepsini sırasıyla yapayım, unutmayayım. Şimdi bir de unutmayalım demişken ödevimizi de soralım. Ben dün sana hem konu anlatımlı kitabımdan hem de soru bankası kitabımdan ödevler vermiştim. Bu ödevlerini yaptığını düşünerek hemen anlatıma geçiyorum. Şaka gibi ama TYT Biyoloji'nin ikinci ünitesinin son videosundayız. Birlikte harika gidiyorsun bu arada, tebrik ederim seni. Böyle bir bakmışsın TYT Biyoloji bitivermiş ve hakkını vererek bitmiş. Ödevlerini yaparsan, özellikle bu soru bankası içerisindeki ödevlerini yaparsan çok iyi bir şekilde sağlam temellerle bitirdiğini göreceksin. Çünkü farklı farklı kategorilerde sorular çözmüş oluyorsun. Yani hani bir konuyu öğrendikten sonra o konuyu öğrenmiş miyim, öğrenmemiş miyim diye kafamızda tereddüt yaşıyoruz ya. Biyolojide böyle kavrama testlerinin çok olduğu soru bankaları olmadığı için ben tam sana uygun olarak bu soru bankasını hazırladım. Çok faydalı olmasını diliyorum derken hemen şimdi bilimsel yönteme gelmek istiyorum. Bilimsel bir bilgiye ulaşmak için geliştirilen sistemli çalışmalarının bütününe bilimsel yöntem denir. Yani bilim insanları birçok araştırmalar yapıyor, çalışmalar yapıyor ama bunu kafalarına göre yapmıyor. Bu bilimsel yöntem basamaklarına göre yapıyor. Eğer kafalarına göre yapmış olsalardı, ben bunu buldum, tamam bu budur deselerdi biz tatmin olur muyduk sence? Olmazdık değil mi? Herkes bunu kabul etmezdi. İşte bilim insanları da birçok çalışmalar yapıyor. Tabii ki bunu belli bir yol haritasına göre yapıyor. Daha sonra bu yol haritası da herkes için genel geçer bir yol haritası olduğu için yapılan sonuçlar da bizim için uygun oluyor ve biz de buradan o bilimsel bilginin varlığını kabul etmiş oluyoruz. Ancak burada şunu da söylemek istiyorum. Bilimsel bir bilgi tamam kabul edilebilir ama zamana bağlı olarak değişiklik de gösterebilir. Yani teknolojinin değişiklik göstermesine, yeni türlerin ortaya çıkmasına bağlı olarak da bilimsel bilginin yenilenebileceğini de özellikle söyleyeyim. Tamam mı? Şimdi hadi gel bilimsel yöntem basamaklarını sırasıyla inceleyelim. İlk olarak gözlem yapılmasından başlayacağız. Tabii ki burada nitel ve nicel gözlemlerden bahsedeceğim. Yani sana bana göre değişiklik gösteren ya da herkesce aynı olan gözlemlerden bahsedeceğim.
Yani bir duyu organlarımızla yaptığımız gözlemler olacak. Bir de ölçme aletleri kullanarak yaptığımız bir gözlem olacak. Sonra verileri toplamış olacağız. Bu verileri topladıktan sonra yaptığımız gözlemlere bağlı olarak da bir problem tespit edeceğiz. Problemi tespit ettikten sonra da bu probleme uygun olarak geçici bir çözüm yolu üretmemiz gerekiyor. Bu geçici çözüm yoluna da hipotez adını veriyoruz. Yani problem tespit edildikten sonra hipotez kurma aşamasına gelmemiz gerekir. Hipotezi kurduk. Hipotezi kurduktan sonra hipoteze dayalı, yani bu geçici çözüm yoluna dayalı tahminler yapmamız gerekir. Tahmin cümlemiz de eğer ile başlayacak, ise ile devam edecek ve dır ile bitecek. Biraz sonra zaten örneklerle ifade edeceğim. Tahmini yaptıktan sonra da bu tahmini tabii ki de kontrollü deneylerle desteklememiz gerekiyor. Bir kontrol grubu olacak, bir de deney grupları olacak. Kontrol grubunda bütün değerler sabit tutulurken deney gruplarında bunlardan birkaç etmen değişiklik gösterecek ve ona bağlı olarak da biz bu geçici çözüm yolumuzu, yani hipotezimizi sınamış olacağız. Eğer bu kontrollü deneyler bizim hipotezimizi destekliyorsa yolumuza devam edeceğiz. Ama desteklemiyorsa tekrardan bir hipotezi kurma aşamasına geri döneceğiz. Çünkü demek ki burada geçici bir çözüm yolu üretmiştik ya, onun geçerli olmadığını, yeni bir çözüm yolu üretmemiz gerektiğini anlayacağız. Diyelim ki kontrollü deneylerle bizim hipotezimiz desteklendi. Yani desteklendiyse eğer başka bilim insanları da bizim yaptığımız çalışmaları aynen yapacaklar. Onlar da aynı sonuçları elde ederlerse raporlama olacak. Raporlamadan sonra da artık gerçek adını almış olacak. Yani şu kısımları çok detaylı anlatmayacağım ama burada raporlama durumundan sonra gerçek olması gibi bir durum karşımıza çıkacak. Bunu bilmeni istiyorum. Ama diyelim ki biraz önceki kısım çok önemliydi. Eğer bir kontrollü deney yaptık. Kontrollü deneylerimiz bizim hipotezimizi desteklemiyorsa hangi aşamaya tekrar geri dönecektik? Hipotezi kurma aşamasına geri dönecektik. Bu kısım karşımıza geleceği için özellikle vurgulamak istiyorum. Tamam mı? Şimdi vurguladığım yerlere de dikkat etmeni istiyorum. Zaten bu video çok yoğun bir video olmadığı için de böyle sana en bilmen gereken kısımlarıyla anlatacağım. Buraları bu şekilde bilmen yeterli. Tamam mı? Çok detayına girmene gerek yok. Şimdi burada sana biraz önce ifade ettiğim bazı kavramlarla ilgili daha geniş bir anlatım yapacağım. Nitel gözlem, nicel gözlem, hani böyle söyleyip geçtim ya, onları biraz daha detaylı bir şekilde görelim. Gözlem dediğimiz olay bir veri toplama işi. Şimdi bu veri toplama işi de nicel ve nitel olmak üzere ikiye ayrılıyor. Nitel gözlemden başlayacak olursak, duyu organları ile yapılan bir gözlemden bahsediyorum. Yani bu gözlem sana bana göre değişiklik gösterebilir. Hemen örnek verecek olursam burada bir ağacı görmüş oluyorsun. Ben bu ağaca bakarak ağaç kısadır dersem bu bana göre kısa olabilir.
Ancak sen eğer bu ağaçtan kısaysan dersin ki aa, bu ağacın neresi kısa, bu ağaç uzun diyebilirsin. Yani sana bana göre değişiklik gösterdi mi? Evet gösterdi. Ya da şu anda ben diyorum ki hava çok sıcak diyorum ama sıcağı çok seven birisi için gayet normal olabilir. Yani nitel gözlem sana bana göre değişiklik gösterebiliyor. Bu arada annem ve babamın örneği üzerinden bunu hep hatırlatıyorum, anlatıyorum. Şimdi benim annem sıcağı gerçekten çok sever. Babam da soğuğu tam tersi çok sever. Böyle kışın hep kavga oluyor aralarında. Annem böyle çok yakmak istiyor doğalgazı. Babam da işte yandık, börttük falan filan böyle bir şeyler söyleyip duruyor. İşte nitel gözlemi burada görmüş oluyoruz, tamam mı? Yani ne olacakmış? Sana bana göre değişiklik gösterecek. Yani duyu organları kullanılarak yapılan bir gözlemden bahsediyoruz. Ama nicel gözleme geldiğimizde burada ölçme araçları kullanılarak yapılan bir gözlem karşımıza çıkıyor. Yani dedim ya, ben biraz önce hava sıcak demiştim. Ama termometre ile ölçtüğümde havanın sıcaklığı 35 santigrat derece çıkıyor dediysem sen de ölçsen 35 çıkar, ben de ölçsem 35 çıkar. Anlaştık mı? Yani burada sana bana göre değişiklik göstermeyecek. Herkes için aynı olan gözlem olacak. Ben biraz önceki ağacıma bakacak olursam bu ağacın boyu 15 santim dedim atıyorum ki. Bu ağacın boyu 15 santim dediysem sen de ölçsen 15 çıkmaz mı? Çıkar değil mi? İşte sana bana göre değişiklik göstermedi. Hemen devam edelim. Hipotez dediğimiz neydi? Problemi tespit ettikten sonra probleme bağlı olarak geçici bir çözüm yolu ürettiğimiz elemandı değil mi? Bu doğru ya da yanlış olabilir mi? Evet olabilir. Zaten kontrollü deneylerimiz eğer bizim hipotezimizi desteklemiyorsa demek ki hipotezimiz yanlış çıkmıştır. Ben tekrardan bir geçici çözüm yolu üretmek için hipotezi kurma aşamasına geri dönmem gerekirdi değil mi? İşte buna bağlı olarak da doğru ya da yanlış olabileceğini anlıyorum. Doğruysa zaten yoluma emin adımlarla devam ediyorum. Peki iyi bir hipotezin hangi özelliklere sahip olması gerekir? Kesinlikle denenebilir ve sınanabilir olması gerekir. Çünkü ben şimdi bir problemim var ortada ve ben o probleme bağlı olarak geçici bir çözüm yolu olarak da bir hipotez kuruyorum. Eğer ben hipotezin doğruluğunu ya da yanlışlığını deneyemeyeceksem nasıl anlayacağım değil mi? İşte bu yüzden denenebilir ve sınanabilir olmasına dikkat etmem gerekir. Probleme çözüm önerebilmeli. Yani ben probleme uygun olarak bir hipotez oluşturmalıyım. Böyle kafadan bir şey atmamalıyım, tamam mı? Eldeki verilere uygun olmalı. Bir de yeni tahminlere de açık olmalı. İşte bunlar iyi bir hipotezi bize ifade eder. Ben şimdi hipotezi kurdum. Yani geçici bir çözüm yolunu oluşturduktan sonra ona uygun olarak tahmin yapmam lazım değil mi? Evet. Yani tahmin hipoteze göre oluşturulur ve ben tahmin cümlemi eğer ile başlatırım, ise ile devam ettiririm ve dır ile bitiririm. Hemen örnek vereyim. Ben net bir cümle kurmam lazım hipotez dediğim zaman.
Diyelim ki benim bir saksı bitkim olsun ve bu çiçek açmıyor olsun ve ben burada şöyle söyleyeceğim. Benim saksı bitkimin çiçek açmamasının sebebi magnezyum eksikliğidir diye bir hipotez ortaya atıyorum. Tamam mı? Bu hipotezi ortaya attığımda bu hipoteze uygun olarak tahmin cümlesi yaparsam eğer ile başlayacağım, ise ile devam edeceğim ve dır ile bitireceğim. Tamam mı? Eğer saksı bitkim magnezyum eksikliğine bağlı olarak çiçek açmıyor ise ben magnezyum verdiğimde saksı bitkim çiçek açmalıdır dediğim zaman işte hipoteze uygun bir tahmin cümlesi yapmış olurum. Anlaştık mı? Anlaştık. Süperiz. Tekrar örneklerle ifade edeceğim. Hiç merak etme. Peki ben tahmin cümlemi belirttim. Tahmin cümlemi belirttikten sonra onu öyle bırakacak mıyım? Hayır. Tabii kontrollü deneyle destekleyecektim değil mi? Bilimsel yöntem basamaklarını bu arada sırasıyla anlatıyorum. Peki ne yapacağız? Bir kontrol grubumuz olacak, bir de deney grubumuz olacak. Kontrol grubunda her değer sabit tutulacak. Ancak deney grubunda olayı etkileyecek etmenlerden birisi değişiklik gösterecek ve buna bağlı olarak bizim hipotezimiz doğru çıkıyor mu çıkmıyor mu anlamış olacağız. Tamam mı? Hadi gel detaylı bir şekilde bakalım. Kontrollü deney bir olayı etkileyecek faktörlerden sadece birinin değiştirilip diğerinin sabit tutulması şeklinde yapılan deneylerdir. Burada bağımsız değişken ve bağımlı değişkenden bahsederiz. Bağımsız değişken deneyde etkisi araştırılan değişkendir. Bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişken de bağımlı değişkendir. Hocam aman ne dedin dediğini duyar gibiyim. Evet, burası biraz karışık. O yüzden burası karıştırdığın yerlerden biri oluyor ama hiç merak etme. Örnekle şimdi sana ifade edeceğim. Hemen örneğimize bakalım. Kırmızı ışığın fotosentez hızına etkisini araştıralım birlikte, tamam mı? Burada kırmızı ışığın etkisini araştırıyoruz. Doğru mu? Evet, doğru. Yani deneyde etkisi araştırılan değişken burada kırmızı ışık mı? Evet. Bu bağımsız değişken. Tamam mı? Peki bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişken bağımlı değişken miydi? Evet. Yani ben buradan kırmızı ışığın etkisine bağlı olarak fotosentez hızının değişimini konuşuyorum ya. İşte bu olayda bağımlı değişken olmuş oldu. Tabii bu kadar söyledik. Yeterli mi? Tabii değil. Bir örnekle daha bunu daha iyi bir şekilde anlayalım. Gel birlikte. Bizim burada 3 tane saksı bitkimiz var ve bu saksı bitkisinde 100 mililitre su ve 30 santigrat derece sıcaklık var. Üçünde de aynen bu şekilde. Peki burada kontrol grubunda tüm minerallerin olduğu toprak varken diğer saksı bitkilerinde minerallerde değişiklik var. O zaman burada ben demek ki bir mineralin bitki gelişimi üzerine etkisini araştırıyorum. Peki o zaman bağımsız değişken neydi? Etkisi araştırılan değişkendi. O zaman burada mineral eşittir bağımsız değişken midir? Kesinlikle öyle.
Peki mineralin etkisine bağlı olarak bitki gelişiminden bahsettiğimizde, yani bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişken neydi? Bağımlı değişkendi. İşte burada bitki gelişiminde meydana gelen değişim bağımlı değişken olarak karşımıza çıkmış oldu. Tamam. Yani aslında çok zor değil. Ben sana örneklerle ifade etmeye çalıştım. Bu video içerisinde kafanı karıştıracak tek yer bağımlı ve bağımsız değişkenin olduğu kısımdı. Ama iki örnekle ifade ettikten sonra anlamış olduğunu düşünüyorum. Ama tabii anlamış olduğunu düşünüyorum derken burada bırakmayacağım. Bir tane daha örnek ben vereceğim. Hadi gel birlikte burada bir bilimsel çalışma örneği yapalım. İlk olarak ne yapacaktık? Gözlem yapacağız ve verileri toplayacağız. Daha sonra bu verilere uygun olarak, yaptığımız gözlemlere uygun olarak bir problemi tespit edeceğiz. Problemi tespit ettikten sonra probleme uygun olarak geçici bir çözüm yolu üreteceğiz. Yani hipotezimizi kuracağız. Hipotezi kurduktan sonra hipoteze uygun olarak tahmin yapacağız. Tahmin cümlemiz eğer ile başlayacak, ise ile devam edecek ve dır ile bitecek tahmini yaptık. Bu tahmini yaptık, bırakmadık. Tabii ki kontrollü deneylerle bunu sınamamız gerekiyor. Kontrollü deneyler yapacağız hemen tahminimize uygun olarak. Yaptığımız kontrollü deneyler sonucunda bizim sonucumuz hipotezimizi destekliyorsa artık sonuç olacak ve bu başka bilim insanları tarafından denenecek. Aynı sonuç tekrardan alındıysa raporlama yapılacak ve gerçek halini alacak. Tamam mı? Ancak diyelim ki kontrollü deneylerimi yaptım. Ben bu kontrollü deneylerim sonucunda uygun bir sonuca ulaşmadıysam, yani benim sonucum hipotezimi desteklemiyorsa tekrardan bir hipotezi kurma aşamasına geri dönmem gerekiyordu, unutmayalım. Hadi örnek üzerinden açıklayayım. Susuz toprağa sahip bir saksı bitkimiz var. Hemen gözlem yapalım ve verilerimizi toplayalım. Saksıdaki bitkiler çiçek açma döneminde olmasına rağmen çiçek açmıyor. Bitkilerin bulunduğu toprak sert ve kuru ve bitkilerin bulunduğu ortamda yeterli ışık yok. Bunlar benim yaptığım gözlem ve topladığım veriler. Ben buna uygun olarak sırasıyla yol haritamı belirleyeceğim, tamam mı? Şimdi ben ilk olarak neyi bildim? Burada ortamda su olmadığını bildim, yeterli ışık olmadığını bildim ve bu bitki aslında çiçek açma döneminde olmasına rağmen çiçek açmadığını bildim. Hemen bir problem belirleyelim burada birlikte. Problemimiz ne? Benim bitkimin çiçek açma döneminde olmasına rağmen çiçek açmaması, değil mi? İşte bu bitkinin çiçek açmamasının nedeni nedir diye bir problem belirliyorum. Ve bu probleme uygun olarak geçici bir çözüm yolu mu üreteceğim? Evet. Yani hipotez kuracağım. Net bir cümleyi ifade etmem lazım burada. Tabii hipotez kurarken de ben bunu böyle kafama göre yapmamalıyım. Probleme uygun olarak yapmalıyım ve verilerime uygun olarak bunu gerçekleştirmeliyim. Verilerimden biri neydi? Ortamda yeterli ışık olmamasıydı. Mesela buradan hipotezimin bir tanesi şu olabilir mi?
Ortamda yeterli ışık olmadığı için bitki çiçek açmıyor diyebilir miyim? Evet, diyebilirim ve buna uygun olarak diğer basamaklara bakmalıyım. Ama ben burada bunu tercih etmiyorum da saksıdaki bitkide yeterince su olmadığı için bitki çiçek açmıyor ifadesini kullanıyorum. Şimdi bunu yapacağım. Eğer burada hani biraz sonra kontrollü deneyler falan yapacağım ya, kontrollü deneyim benim eğer hipotezimi desteklemeyecekse o zaman tekrardan bir hipotezi kurma aşamasına geri dönerek biraz önce söylediğim gibi ortamda yeterince ışık olmadığı için çiçek açmıyor cümlesini kullanarak yoluma devam edeceğim. Tamam mı? Ama şu anda ilk olarak ne dedim? Ortamda yeterince su olmadığı için bitki çiçek açmıyor dedim. O zaman ben buna uygun olarak bir tahmin cümlesi mi belirtmem lazım? Evet. Eğer ile başlayacağım, ise ile devam edeceğim ve dır ile biteceğim. Hemen bakıyorum. Eğer bitkiler saksıda yeterince su olmadığı için çiçek açmıyorsa su verildiğinde çiçek açmalıdır ifadesini kullanacağım. Tamam, şimdi ben uygun bir tahmin cümlesi yaptım ve hemen kontrollü deney yapmalıyım. Ben bu bitkiye su vereceğim ve birazcık bekleyeceğim. Tabii hemen birazcık bekleyeceğim diyorum ama biraz uzun bekleyeceğim. Çünkü hemen su verdikten sonra hop böyle çiçek açma gibi bir durumu olmadığı için biraz bekleyeceğiz. Sonrasında bakacağız. Eğer bizim kontrollü deneyimizin sonrasında su verdikten sonra bitkide çiçek açma gibi bir durum varsa hipotezimizi doğrudur diyeceğiz ve bu şekilde başka bilim insanlarının da bu deneysel çalışmayı yapmasını isteyeceğiz. Onlar da aynı sonuca ulaşırlarsa raporlama yapacağız ve gerçek halini alacak. Ancak ben burada kontrollü deney yaptım ya, kontrollü deneyimde su verdiğim halde bitkide çiçek açmadığını gördüysem benim deney sonucum hipotezimi desteklemediği için tekrardan bir hipotezi kurma aşamasına geri dönmem gerekecek. Bunu da unutmamam gerekir, tamam mı? Yani hangi aşamaya geri dönülmesi kısmı bizim için önemli. Zaten sorularda sorulursa bir orası karşımıza gelebilir. Bilimsel yöntem basamaklarından da bahsetmişken böyle bir sayfa bırakmak istedim buraya. Bilim hayal kurmakla başlar diyorum ya, aslında hayatımızın her aşaması bence hayal kurmakla başlıyor. Hayal kurmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyelim. Ama hayalimizi kurarken de böyle ayaklarımız yere sağlam bassın. Yani uçarı kaçarı şeyler düşünmeyelim ki sonrasında büyük hayal kırıklığına uğramayalım diye. Hayalimizi kuracağız tabii ki ama hayalimize ulaşmak için de çalışmamız gerektiğini de unutmayacağız. Umarım sen de çalışmalarının sonrasında hayallerine ulaşırsın ve ben de o güzel haberi alırım ve çok çok mutlu olurum. O günün geleceğini de biliyorum çünkü ben sana çok güveniyorum. Bunu da söyledikten sonra bugünkü konu anlatımımızın sonuna gelmiş olduk. Hemen dün sana sorduğum cevap sende sorusuna gelmek istiyorum. Yanda verilen 3 madde geçişinde aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Hemen bakalım.
Birinci geçişimizde ne olmuş? Burada bir yalancı ayak oluşumu ile birlikte dışarıdaki maddeyi içeri almışız. O zaman kesinlikle bu olay bir endositoz olayı mıdır? Evet. Endositoz olayında büyük maddenin içeri alınması gibi bir durumu karşımıza gelir. Hemen ikinciye bakacak olursak buradan hücre zarını görmüş oluyoruz. Hücre zarında taşıyıcı protein var ve bu taşıyıcı protein aracılığıyla az olan yerden çok olan yere doğru bir taşıma yapılıyor ve bu taşıma yapılırken de ATP harcanıyor. Kesinlikle bu olayın bir aktif taşıma olayı olduğunu anlar mıyız? Evet, anlarız. Hemen üçüncüye bakalım. Burada hücre içerisinde bir madde var. Bu hücre içerisindeki madde dışarı gönderiliyor. Yani bu bir egzositoz olayı mı? Evet. Egzositoz olayında da endositoz olayında da büyük maddenin taşınmasından bahsederiz. Bu üç olayın hepsinde de ATP harcanır mı? Evet, harcanır. Enzim kullanılır mı? Evet, kullanılır. Ancak aktif taşımada taşıyıcı protein vardır. Endositoz ve egzositoz olayında yoktur. Hadi gel birlikte ortak olan seçeneğimizi arayalım. Geçiş için ATP'ye ihtiyaç duyulmaması diyor. Duyulması demesi gerekirdi. O yüzden yanlış oldu. Taşıyıcı proteinlerin görev yapması diyor. Aktif taşımada taşıyıcı protein görev alırken endositoz ve egzositozda almıyordu. Hücre zarının toplam yüzeyinin değişmesi. Endositoz olayında hücre zarının bir kısmı koful oluşumuna katıldığı için hücre zarının yüzeyinde küçülme meydana geliyor. Egzositoz olayında da hücre zarında bir büyüme meydana geliyor. Çünkü koful tekrardan hücre zarına katılıyor. Ancak aktif taşımada böyle bir olaydan bahsediyor muyuz? Hayır, bahsetmiyoruz. Bu da o yüzden ortak olmadı. Çok yoğun olandan az yoğun olana doğru gerçekleşememesi diyor. Şimdi aktif taşıma için bunu söyleriz. Ancak endositoz ve egzositoz gibi olaylarda çoktan aza doğru da olabilir, azdan çoğa doğru da olabilir. Burada yoğunluk farkı önemli değildir. Geçiş yapacak hücrenin mutlaka canlı olması. Evet, çünkü bu üç olay da ATP harcanarak gerçekleşen bir olaydır. ATP'yi gördüğümüz zaman canlı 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 diyecektik. İşte bu olay üçü içinde ortaktır. Hemen cevabımızı E olarak işaretleyebiliriz. Şimdi geliyorum bugünün cevap sende sorusuna. Bu soruyu sana soruyorum. Doğru cevabını da yorumlardan yazmanı istiyorum. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bunun için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. 14. günü bitirdik. Yolu yarıladık. Kampımızın yarısındayız. TYT Biyoloji'nin ikinci ünitesini birlikte bitirmiş olduk. Hemen unutmadan ödevlerini vereyim. Hem konu anlatımlı kitabımdan hem de soru bankası kitabımdan sana 14. günü ödev olarak veriyorum. Aynı zamanda soru bankası kitabımızda artık üniteyi de bitirmiş olduğumuz için genel yeterlilik testleri de ödev olarak veriliyor. O yüzden bugün ödevim biraz fazla olacak. Ödevlerini kesinlikle yapmanı istiyorum. Yarın yapıp yapmadığını da sormuş olacağım. Böylelikle harika gittiğimizi düşünüyorum. Sağlam temellerle ilerliyoruz. Seni çok seviyorum. Sana çok güveniyorum. Yolun açık olsun diyorum. 15. günde görüşmek üzere. Hoşça kal.